Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan, bas gaza aşkım bas.
Evet, Recep Ünver. Bu videoyu kendi telefonuna kayıt yapıyorum. Benim görüntüm varsa videoda paylaşmanda sakınca yok. Kendinde zaten paylaşırsan paylaşırsın. Burada araca ilk bindiğimizde yapacağımız emniyet kemerimizin bağlanması olsun. Emniyet kemeri çok önemli. Kaza anında göğsünü direksiyona çarpmaz, kafanı cama vurmazsın, camdan dışarıya fırlamazsın. Takla atma durumunda arabanın içinde top gibi yuvarlanmazsın. Her tarafın kırılır. Ama kemeri takarsan bir iki kırıkla olayı atlatırsın, hayatta kalırsın. Burada park çalışması yapacağız. Çıkarken sinyalimizi vereceğiz. Parka girerken sinyalimizi vereceğiz. Parktan çıkışta istediğin kadar manevra ileri geri yapabilirsin. Ama parka girerken manevran sınırlı. Geriye girersin, parkı yapamadıysan vitesini değiştirerek öne bir hamle yaparsın. Tabi burada direksiyona yön verebilirsin. Baktın olmadı, bir de vitesi geri alarak son hamleni yaparsın. Oldu oldu, olamadı yapacak bir şey yok. Bir sonraki sınava hazırlanacağız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi benden talimat bekle. Burada çıkış sol sinyalimizi verdik. Parktan çıkış yapacağız. Bir sonraki parka gideceğiz. Çıkarken sinyalimizi yaktık. Parka girerken de sinyalimizi yaktık. Sağ sinyalimizi yaktık. Öndeki arabanın yanına vardık. Burada hayali olarak arabanın durduğu yerde bir araba var. Bu arabanın şoförüyle yan yana geldiniz. Aynalar yan yana geldi. Ön kapı yan yana geldi. Bu hatchback sınıfı araçlarda böyledir. Sedan cinsi bir arabanın yanına hatchback yaklaştırdığınızda arka kapıyı kullanacaksınız mesafe olarak. Arka kapıyla şoför yan yana gelecek. Bu durumda direksiyon sağ tarafa döner. Arka camdan sol köşeden arkanızdaki arabanın önce sol farını sonra sağ farını kaybedince durursunuz. Ayrıca parmağımla gösterdiğim tekerin orada en şişkin bombeli yer vardır. Orası kaldırımın alt kenarına geldiğinde de durabilirsiniz. Bu ileride tecrübe içindir. Kaldırımı biz Tecrübe kazandığımızda caddede kullanırız. Ama sınavda dubaları kullanıyoruz. Çünkü dubalar, buradaki bu dubalar, bu çarpılı yerdeki duran hayali arabanın sağ ve sol ön farını temsil ediyor. Şimdi arkadaşımız Recep Ünver bize bunu uygulamalı gösterecek. Eğer ki içeri girerken hem mesafeyi sıkıntıya sokma durumunda direksiyonu düzeltebilir. Ondan sonra gelebilir. Şimdi bu tek hamlede park yapacağız. Gayet sakin. İki teker de sarı zemine basmış olacak. Duruyoruz. Burada direksiyonu düzelttik. Önemli olan kaldırımla aracın arası 50 santimi geçmeyecek. 50 santimin dışında beyaz boyalı zemin aracın sağ teker yanaklarından gözükürse sınavımız geçersiz sayılır. Ya tamamen içeri gireceğiz veya tekerler sarı zemine temas edecek. Bu durumda komisyon geliyor. Diyor ki, evet Sayın Recep Ünver, bu şekilde parkımız başarılı oldu mu?
Bence oldu hocam.
Oldu derse arkadaşlar, biraz önce adaya sorduğumuz gibi Milli Eğitim'den gelen komisyona soru sorduğunda parkımız başarılı oldu mu diye başarılı oldu derse sınav başarılı şu şekilde. Olmadı derse yap bakalım diyecek. Tabi bu arada aday kendini riske atmış oluyor. Varsayalım parkımız olmadı. Burada vitesin yönünü değiştiriyoruz. Geri vitesten çıkardık mı? Alalım birinci vitese. Öne çıkış yapalım. Dışarı değil. Öne, dubalara doğru. Çıkış yapalım. Sarıda kalmak şartıyla. Duruyoruz. Buradan sonra baktık olmadı. Bir de geri vitesini alalım. Geriye gidelim. Sarıdan kaybolmamak şartıyla. Duruyoruz. Arkadaşlar burada son hakkımız bu. Burada üçüncü hamlede parkımız oldu. Oldu. Olmazsa zaten yapacak bir şey yok. Şimdi burada parkımız oldu diyelim. Çıkış için ne yapıyoruz arkadaş? Sinyalimizi verelim sola. Burada çoklu hamle sayım var, hakkım var. Çıkarken dubalara, kaldırıma çarpmamak şartıyla çoklu çıkış hakkım var. Çıkalım. Israr etmeyeceksin. Israr edersen kazandığın sınavı burada kaybedersin. Evet, duruyoruz.
Aynayla duba yan yana gelmeyince, sağ aynayla duba yan yana gelmeyince direksiyonu bozmayacaksın. Bozarsan arka sağ tampon kısmını kaldırıma temas ettirdiğimizde sınavı kaybederiz. Çıkalım. Evet. Kenarda duruyoruz. Komisyonu alıp yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, burada kursiyerim Recep Ünver'le bir pratik park çalışması, anlatımlı pratik park çalışması yaptık. Abiden, babadan, hocadan asla direksiyon eğitimi alamazsınız. Alırsanız da başarılı olamazsınız. Biz burada dilimizin döndüğünce anlattık, konuştuk, bir şeyler yaptık. Ben 2007 yılından itibaren bu işe başladım. Memur emeklisiyim. Emekli olduktan sonra bu işe başladım. Bir iki tane sürücü kursunda çalışmamız oldu. Artık bu işi bırakmıştım. Sonradan duramadım. Bazı arkadaşların telkinleriyle otoviraj sürücü kursunda göreve başladık. Şimdi burada çalışmamıza sizlere eğitim vermeye devam ediyoruz. Burada Kırıkkale'de toleranslı çalışan tek usta öğretici direksiyon eğitmeni benim. Yani herhangi bir çağrı merkezinde çalışabilirsiniz veya herhangi bir işletmede çalışabilirsiniz. İş yeriniz izin vermez, vardiyanız uygun düşmez. Direksiyon eğitimi veren hoca şu saatte geleceksin diye diretirse gidemezsiniz. Hakkın yandı diye sizi eğitime de almaz. Paranız boşa gider. Arkadaşlar benimle birebir irtibata geçin. Ben size yardımcı olurum. Ben direksiyon eğitmeni Veysel Baran. Otoviraj sürücü kursunda direksiyon eğitimi veriyorum. Telefon numaram 0505 576 38 04. Benimle direkt irtibata geçerseniz kendi aracınızla özel derslerde de yardımcı olurum. Özel dersleri ehliyet alan insanlarla çalışıyorum. Ehliyetsiz insanlarla kursun aracında mümkün olduğunca çalışmamaya gayret gösteriyorum. Çünkü herhangi bir risk durumu olduğundan riske giremiyorum. İşletmemiz, sürücü kursumuz Akbank'ın kafeler sokağına, Akbank'ın yanındaki kafeler sokağına girdiğinizde İşler Kitabevi'nin üstünde ikinci kat. Buyurun bir çayımızı için.
Tecrübelerimizden faydalanın. Ben direksiyon eğitimi verirken sizin seviyenize iniyorum. Asla benim seviyemde sizi beklemiyorum. Çünkü sizin bilgi seviyenizde inemez de kendi bilgi seviyemde sizi beklersem olmaz. Size bağırma gibi bir lüksüm yok. Tepki verme gibi bir lüksüm yok. Gelin birlikte çalışalım. Hoşça kalın. Kırıkkale'de Veysel Baran, direksiyon eğitmeni 0505 576 38 04 YouTube kanalım var. Kırıkkale'de Veysel Hoca'dan akademik direksiyon dersleri diye girerseniz oradan kanalımdan faydalanabilirsiniz. Kanalım ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Halal olsun dayı oğlu.